Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yeni bir sohbet videosuna daha karşınızdayız. Yeni bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi yine sohbet videosu çekeceğiz ama bugünkü sohbet videomuz özel bir sohbet videosu olacak. Çünkü biliyorsunuz bizler hep normalde maç sohbet videoları yapıyorduk. İki tane de EKPSS videomuz var. Biri 2022 atamalarıyla alakalı, diğeri de EKPSS sınavı hakkında özel sohbet videomuz olmuştu. Videoları çekmiştik. Bugünkü videomuzda da aynı şekilde EKPSS özel bir sohbet videosu olacak. Bu kez 2020 sınavından bahsedeceğiz. Yani 2020 sınavında neler oldu? Kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. 2020 sınavına özel olarak nasıl çalıştım, nasıl hazırlandım? Bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki de inşallah güzel bir video olur temennisinde bulunuyorum. Ve videomuza başlıyorum efendim. Tabii ki de bakıldığı zaman EKPSS 2020 sınavı gerçekten zor bir sınavdı bakıldığı zaman. Çünkü şöyle bir durum var biliyorsunuz. EKPSS sadece işte zihinsel engellilerin girdiği bir sınav değil. Yani fiziksel engelli var, görme, işitme. Yani oldukça farklı gruplardan öğrenciler bu sınava girdiler 2020 yılında. Ve de tabii ki de ben de zihinsel engelli grubundan girdim ve de sınava nasıl hazırlandım sınava girmeden önce biraz bundan bahsedeyim ve sınava nasıl girdiğimi sizlere açıklayayım. Tabii ki de EKPSS 2020 sınavına ben çok fazla hazırlandım. Aşırı derecede önem vererek hazırlandım. Çünkü benim için EKPSS sınavı önemliydi memur olabilmek adına. Ve çok değer verdim, çok önem verdim ve çok çalıştım. Yani bakıldığı zaman belki istediğim sonucu alamadım. Hani 81,5 kötü bir puan değil. Yani bakıldığı zaman totalde işte 87 alanlar var, 90 alanlar var. Onlardan biraz düşük tabii ki de ama 81,5 kötü bir puan değil. Ama benim istediğim puan mı diye soracak olursanız tabii ki de değildi. Ben sınavdan biraz daha yüksek bekliyordum. Yani 90, 85 ve 90'ın üzerinde bekliyordum. Hatta 100 olarak hedefimi koymuştum. Tabii ki de sınava başlarken özellikle ben EKPSS 2020 sınavı biliyorsunuz çok ertelendi. Yani bir Nisan ayında yapılacaktı, Nisan ayında yapılmadı. Ardından Eylül ayında yapılacaktı, yapılmadı. Sonra Ekim ayında yapılacaktı, yapılmadı. En sonunda da Kasım ayı olarak sınav tarihi belirlendi ve bizler de Kasım ayına kadar çalıştık. Tabii ki de Sınava çalışırken efendim ben yeni metotlar uyguladım. Yeni farklı ders çalışma program sistemleri yaptım. Bunu şöyle açıklayabilirim sizlere. Özellikle de bakıldığı zaman ben şöyle çalıştım. Ders programı hazırladım. Konu tekrar çalışma saatlerini ve günlerini belirledim. Onun haricinde de böyle bilgi notları yaptım. Kendi çalışma masamda, odamda hala daha duruyor. Bazılarını şu anda kağıtları bazılarını yırttım, hani lazım olmayanlar, ama yine kağıtlar duruyor, bir bölüm kağıtlar. Orada da bilgi notları vardı. Derslerle alakalı işte Türkçeden, matematikten, tarihten, coğrafyadan, vatandaşlıktan bilgi notları şeklinde hazırlamıştım ve 10 tane ders çalışma programı, hatta 10 taneyi de geçik, yani 12 tane 13 tane ders çalışma programı hazırladım ve programlar içerisinde kendimi yarışmalara tabi tuttum. Yani yarışmalar hazırladım. Bilgi yarışması programları yaptım ve o programlarda 50 tane soru hazırladım. Her hafta olduğu gibi ve bu sorularla birlikte Kim Milyoner Olmak İster yarışması gibi bizler de Kim Memur Olmak İster yarışması yaptık. Tabii ki de çok keyifliydi ve güzel bir yarışmaydı. Özellikle burada jüri üyelerimi hep akrabalarımdan oluşturdum. İşte dayımdan, sonra işte öğretmenlerimden, tanıdığım öğretmenlerimden oluşturdum. Güzel bir yarışma olmuştu. Bakıldığı zaman diğer bir sevgili izleyiciler metodumda özellikle oyun anlamında böyle öğretici ve bilgilendirici oyunlar hazırladım. Tabii ki de bunlar biraz fantastik işler. Yani ders çalışma programını aşan durumlardı bunlar. Çünkü normalde ders çalışma programı yaptığınızda böyle oyunlar hazırlamazsınız. Yani normal bir ders çalışırsınız ama ben farklı bir sistem ile ders çalışmak istedim. Biraz daha ders çalışma programını eğlenceli hale getirmek istedim. Tabii ki de bunun faydaları da oldu, olmadı değil. Ama istediğim gibi mi oldu diye soracak olursanız tabii ki de değil. Hani ben 16 yanlış beklemiyordum işin açıkçası. Yani 60 sorudan 41 doğru, 16 yanlış ve 3 tane de boşum var. Hani 41 doğrum, 16 yanlışım ve 3 boşum var. Toplam 60 soru var zaten. Bakıldığında onun haricinde sevgili izleyiciler kitap okuma saatleri yaptık. Tabii ki de maneviyata da önem verdim. Kur'an-ı Kerim okuma saatimiz vardı. Risale-i Nur okuma saatimiz vardı. Keza yani çok öğretici ve eğlendirici programlar hazırladım. Bununla birlikte her gün çalıştım. Yani gece gündüz program saatini uzatarak gece 1.30'a kadar neredeyse çalıştığım günler oldu. Tabii ki de bunun faydası oldu.
Ama istediğim seviyede mi diye soracak olursanız tabii ki de değil. Hani gönül ister ki sınavdan 100 puan alalım. Bunu herkes ister. Yani her öğrenci sınavından çok yüksek puan almak ister. Bizler de istedik tabii ki de, hedefi 100 olarak belirledik. Her zaman kendimize hedef sözcükler kurarak ders çalışmaya kendimi hep motive ettim. Bir de benim şöyle bir durumum vardı. Ben ders çalışmaya Haziran ayında başladım. Ondan önce de lisedeyken de çalışıyordum. Evde problem yapmasam dahi en azından 1-2 saat de olsa EKPSS sınavına daha önce de çalışıyordum. Ama Haziran ayında EKPSS 2020 sınavına hazırlanırken özellikle biliyorsunuz yaz ayı çok zordur ders çalışmak için. Çünkü havalar sıcak ve dışarıda herkes işte oynuyor, top oynuyor, dışarı çıkıyor, geziyor, dolaşıyor ama bizler fedakarlık yaptık. Kendi iyiliğim açısından bu fedakarlığı yapmak zorundaydım işin açıkçası. Tabii ki de bunun fedakarlığını yaptım. Bakıldığı zaman bunun neticesini de aldık. Yani 81,5 kötü bir puan ortalaması değil tabii ki de. Ama yeterli bir puan olarak da yer almıyor maalesef. Yeterli bir puan olsaydı eğer zaten şu ana kadar biz devlet memuru olarak atanmıştık bile. Yani bugüne kalmazdı bu iş. Ama bunda da vardır bir hayır diyoruz. Her şerde bir hayır vardır derler sevgili izleyiciler. Yani o yüzden dolayı bu olayda da bir hayır vardır diyorum ben elbette. Tabii ki de çalıştığım zaman çok keyif alıyordum ders çalışmaktan özellikle. Bununla birlikte oyunları eğlenceli hale getirdim dedim. Test çözme programları yaptık, deneme sınavı programları derken bayağı yoğun çalıştım. Ve sınav günü geldiğinde de tabii ki de biraz heyecan vardı. Sınava girdiğimde kendimi rahat hissettim. Rahat bir şekilde. Bir de şöyle bir durum vardı. Benim yanımda başka bir öğrenci yoktu. Yani tek başıma sınava girdim ve yanımda bir tane salon görevlisi sınav binasında, yani okulun binasında sevgili izleyiciler, sınıfta bir tane görevli öğretmen vardı. Bir de yanımda işaretleyici vardı. İşaretleyici istemiştik sınavda. Tabii ki de 75 dakika benim için yeterli oldu. 80 dakikaydı sınav. Ama ben sınavdan 5 dakika önce sınavı bitirmeyi başardım. Ve çok rahat bir şekilde girdiğim sınavdan rahat bir şekilde çıkmayı da başardım. Bakıldığı zaman sınav güzel geçti. Sorular güzel geldi. Tam istediğim yerden ve çalıştığım yerden gelen sorulardı. Bununla birlikte tabii ki de sınava girmeden önce de dua ettim. Hani iyi bir puan alabilmek için.
Bakıldığı zaman yani şu an itibariyle çalışma programımdan pişman değilim. Yani eski çalışma programından. Çünkü 81,5 kötü bir puan değil. Yani kötü bir puan alsaydım eğer o ders çalışma programından pişman olabilirdim. Ama böyle fanteziye kaçmam biraz da yani tam istediğim puanı alamamama sebep oldu. Ama hayatta böyle şeyler olabiliyor. Yani her zaman her şeyi başaramayabiliyorsunuz. İnsanoğlu yeri geldiğinde hata yapıyor. Yani hatasız kul olmaz tabii ki de. O yüzden dolayı yani benim aldığım puan iyi bir puandı. Birinci atamaları yaptık tabii ki de 30 tercihi yaptık 2021 yılında olmadı. Şu anda da ikinci atama tarihini bekliyoruz. Lütfen dua etmeyi unutmayın efendim. Biliyorsunuz sınav tarihi de belli oldu. 2022 sınav takvimi açıklandı. 24 Nisan 2022 Pazar günü sınav yapılacak. E kpss 2022 sınav başvuru tarihi de 15 Ocak'ta 27 Şubat arasında yapılacak. İlk başvurular. Ardından bakıldığı zaman sınav tarihi de sevgili sınav tarihinin sonucu da yani E kpss 2022 sınav sonucu da 20 Mayıs 2022 tarihinde Cuma günü açıklanacak sevgili izleyiciler. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve böylelikle de bir sohbet videosunun daha sonuna gelmiş olalım. Bizleri beni YouTube kanalı üzerinden takip edebilirsiniz. YouTube'da 15 tane videom var. 15 tane de abone olan kardeşlerimiz var. Abone olanlardan Allah tekrar razı olsun. Çok mutlu oldum. İnşallah abone sayımız daha da artar diyelim. Ve bizleri de böylelikle de bir sohbet videosunun daha sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı haftalar diliyorum efendim. Güzel bir gün olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.